Şimdi ben normal lokantada çalışıyordum. Dolapta etleri çıkarırken dolap üstteydi. Kendimi öyle kaldırdım. Bir indirdim, bağırdım. Aa öyle diye bağırdım. Dedi ne oldu Rahat, dedim çabuk dolabı kaldırın. Dedi niye lan dedim, cam içinde kaldı.
Kardeşim çok geçmiş olsun. Acını camımızı hissettik. Adın ne kral?
Hayri.
Ne iş yapıyorsun?
Gemi kaptanıyım.
Arkadaşlar herkes gemi kaptanı herhalde. Kimse garipsemedi.
Suç mu anlatayım?
Anlat.
Venezuela'dayız bugün.
Kaptanların hayatı. Çocuklar Esenyurt'ta oturuyorlar. İlk buluşmada yaptığınız en garip şey neydi?
Ben yirmi bir saat yol çekmiştim. Bir kızla Instagram'da tanıştım. Dedi gelirsin gezeriz öyle böyle falan. Buluştuk. Dedi aşkım on beş dakika görüşelim ben gidiyorum. Dedim lan ben yirmi bir saat yol çekmişim. Sen diyorsun on beş dakika, manyak mısın sen? Bir de uykusuzum ha.
Sen de uçaksızsın, uykusuzsun.
Beni nasıl ayarlarsın?
Nasıl ayarlarsın neyi?
Bu olmadı ya biraz. <laughs> Kilitlendim açıkçası da.
Kardeş yan zaten çok yanarsan
Yine almam ya. Çakları gitmiş olur.
uçaklara gitmemiş. Uçakları o testten geçmiş. Düşün dolabın kapağında bir şey olmamış. O testten hiçbirimiz geçmedik.
Geçirdiği bir hastalıktan bahsetmişti, cinsel bir hastalık.
O cinsel hastalık mı geçirmiş?
Kızdan bulaşmış, eski sevgilisinden.
Ne bulaştı cinsel hastalık dediğin?
Ben soğuk.
Bel soğukluğu mu kaldı lan? bin yedi yüz on altıda mı? Acaba Victor Hugo'nun Sefiller romanında var bel soğukluğu. yirmi yıldır ben bel soğukluğuna dair hiçbir şey duymadım. Ya düşün benim ergenliğim bile yakalayamadı bel soğukluğunu. Yani bir doya doya bel soğuğu olamadım. <laughs>